Merhaba sevgili izleyiciler, bir kez daha aramıza hoş geldiniz. Kanalımızda ele aldığımız konular arasında yaşam felsefeleri, kişisel gelişim ve stoacılık gibi birçok ilgi çekici tema bulunuyor. Bugün ise önemli bir konuyu ele alacağız. İnsanı kötüye götürebilecek alışkanlıklar ve bu alışkanlıklardan kurtulmak. Zorlayıcı alışkanlıkların etkisi. Yaşamımız boyunca edindiğimiz alışkanlıklar çoğu zaman bilinçsizce şekillenir ve bizi istenmeyen sonuçlara götürebilir. Bu alışkanlıklar mental sağlığımızı, fiziksel formumuzu ve genel yaşam kalitemizi olumsuz yönde etkileyebilir. Stoacılık ve alışkanlıklar. Stoacılık, içsel denge ve disiplin üzerine odaklanan bir felsefedir. Bu bağlamda kötü alışkanlıklardan kurtulma sürecinde stoacılık prensipleri önemli bir rehberlik sunabilir. Stoacı düşünce, bireyin kontrol edebileceği şeylere odaklanmasını ve olumsuz alışkanlıkları bertaraf etme konusunda kararlılık göstermesini önerir. Kurtuluş yolu bilinçli değişim, kendimizi kötü alışkanlıklardan kurtarmak için bilinçli bir değişim sürecine girmek önemlidir. Bu süreçte stoacı prensipler bireye yol gösterirken içsel güç ve iradeyi ortaya çıkarmak adına da bir rehber olabilir. Videoda ele alınacak konular. Bu video boyunca insanları kötüye götürebilecek yaygın alışkanlıkları keşfedecek ve bu alışkanlıklardan nasıl kurtulabileceğimizi derinlemesine inceleyeceğiz. İçsel dengeyi koruma, disiplin kazanma ve stoacılık felsefesini günlük yaşantımıza entegre etme konularına odaklanarak birlikte bu zorlu ama geliştirici yolculuğa çıkacağız. Sağlıksız beslenme ve fiziksel aktivite eksikliği. Sağlığımızdaki tehlikeli denge sağlığımızı şekillendiren temel unsurlardan biri, beslenme alışkanlıkları ile fiziksel aktivitenin denge içinde olmasıdır. Ancak günümüzde birçok kişi hızlı tempolu yaşam tarzları, iş yoğunluğu ve modern teknolojinin etkisi altında sağlıksız beslenme alışkanlıklarına ve düzenli fiziksel aktivite eksikliğine sıkça maruz kalıyor. Bu durum obezite, enerji düşüklüğü ve çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir. Şimdi, sağlıksız beslenme ve fiziksel aktivite eksikliğinin zararlarına yakından bakalım. 1. Obezite ve metabolik sorunlar. Sağlıksız beslenme genellikle fast food, işlenmiş gıdalar ve şekerli içecekleri içerir. Bu tür beslenme alışkanlıkları obeziteye yol açabilir. Obezite, kalp hastalıkları, diyabet ve metabolik sendrom gibi ciddi sağlık sorunlarına davetiye çıkarabilir. Ayrıca vücut ağırlığındaki artış genel enerji düzeyini düşürebilir ve yaşam kalitesini olumsuz yönde etkileyebilir. 2. Enerji düşüklüğü ve zihinsel performans azalması. Sağlıksız beslenme, vücudu gerekli besinlerle sağlıklı bir şekilde desteklemediği için enerji düşüklüğüne neden olabilir. Aynı zamanda düşük enerji seviyeleri zihinsel performansın azalmasına ve odaklanma güçlüğüne yol açabilir.
Düzenli fiziksel aktivite eksikliği de bu durumu pekiştirebilir. Trek, ruhsal sağlık sorunları. Sağlıksız beslenme ve fiziksel aktivite eksikliği, ruhsal sağlık üzerinde de olumsuz bir etki yapabilir. Araştırmalar, düzenli egzersizin depresyon, anksiyete ve stresle mücadelede etkili olduğunu göstermektedir. Aynı zamanda sağlıklı beslenmenin beyin fonksiyonlarına olumlu katkılarda bulunduğu bilinmektedir. 4. İmmün sistem zayıflığı, vitamin ve mineral eksiklikleri sağlıksız beslenmenin bir sonucu olarak ortaya çıkabilir. Bu durum bağışıklık sistemini zayıflatabilir ve vücudu enfeksiyonlara karşı daha savunmasız hale getirebilir. Ayrıca düzenli fiziksel aktivitenin bağışıklık sistemini güçlendirdiği bilinmektedir. 5. Kalp ve dolaşım sistemi problemleri, yüksek yağlı ve tuzlu gıdaların aşırı tüketimi, kan basıncının yükselmesine ve kolesterol seviyelerinin artmasına neden olabilir. Bu durum, kalp ve dolaşım sistemi problemlerine, hatta kalp krizi ve inme gibi ciddi durumlara yol açabilir. Sağlıksız beslenme ve fiziksel aktivite eksikliği, yaşam kalitesini düşüren ve bir dizi sağlık sorununa zemin hazırlayan önemli faktörlerdir. Prokrastinasyon, erteleme, verimlilik düşmanı ve başarı engeli. Prokrastinasyon, birçoğumuzun zaman zaman karşılaştığı ancak genellikle üzerine düşünüp çözüm bulmakta zorlandığı bir zorluktur. Sürekli olarak işleri ertelemek, verimliliği düşürebilir, stresi artırabilir ve başarıya ulaşma şansını azaltabilir. Haydi prokrastinasyonun bu tuzaklarına neden düşebileceğimizi ve bu alışkanlıktan nasıl kurtulabileceğimizi keşfetmek için birlikte bir göz atalım. 1. Zaman yönetimi zorluğu. Prokrastinasyon genellikle etkili zaman yönetimi ile ilgili zorluklardan kaynaklanır. Belirli bir görevi başlatmak yerine o görevi yapmaktan kaçınarak zamanı ertelemek daha kolay bir seçenek gibi görünebilir. Ancak bu, uzun vadede zaman yönetimi becerilerimizi olumsuz etkiler. 2. İsteksizlik ve motivasyon eksikliği. Bir görevi başlatmakta isteksizlik veya motivasyon eksikliği, prokrastinasyonun temel nedenlerinden biridir. Görev zorlayıcı veya sıkıcı göründüğünde bu tür duygular işleri ertelemeye yönlendirebilir. Motivasyon eksikliği, başarı hedeflerine ulaşma arzusunu azaltabilir. 3. Korku ve endişe. Başarısızlık korkusu veya işin yeterince iyi yapılamayacağı endişesi, prokrastinasyonun diğer bir tetikleyicisidir. Bu tür duygularla başa çıkmak yerine kişi görevi erteleyerek bu duygulardan uzaklaşmayı tercih edebilir.
4. Anlık zevk ve ödül tercihi. Prokrastinasyon, anlık zevklerin uzun vadeli hedeflere tercih edilmesi durumunu yansıtabilir. Örneğin, bir projeye odaklanmak yerine sosyal medyada dolaşmak veya televizyon izlemek anında tatmin sağlar ancak uzun vadeli hedeflere zarar verebilir. Prokrastinasyondan kurtulma yolları, hedef belirleme ve planlama. İleriye dönük hedefler belirleyerek ve bu hedeflere ulaşmak için adım adım bir plan oluşturarak prokrastinasyonu azaltabilirsiniz. Büyük görevleri parçalara ayırma. Büyük ve göz korkutan bir görevi küçük parçalara bölerek daha yönetilebilir hale getirebilir ve bu şekilde başlamayı daha kolay hale getirebilirsiniz. Motivasyonu artırma. Görevinizi tamamladıktan sonra kendinizi ödüllendirmek motivasyonunuzu artırabilir. Bu, ileriye dönük motivasyonu ve iş yapma arzusunu güçlendirebilir. İşe başlama kararı alma. İşe başlamak için bir karar almak genellikle en zor kısmı oluşturur. Bir kez başladığınızda momentum kazanmak daha kolay olacaktır. Başkalarından destek alma. Görevinizi bir başkasıyla paylaşmak veya birinden destek almak, sorumluluk hissinizi artırabilir ve işleri ertelemekten kaçınmanızı sağlar. Negatif düşünce kalıpları, iyimserlikle yenilebilecek gölge insanların düşünce dünyası, duygularını ve davranışlarını doğrudan etkileyen bir alanı yansıtır. Ancak kimi zaman negatif düşünce kalıpları, kendi başarı şanslarını düşük görmek, sürekli şikayet etmek ve olumsuz bir bakış açısına sahip olmak gibi düşünce kalıpları, bireyleri olumsuz bir ruh haline sürükleyebilir. Haydi, negatif düşünce kalıplarının bu tuzaklarına nasıl düşebileceğimizi ve bu olumsuz düşünce kalıplarıyla nasıl başa çıkabileceğimizi keşfetmek için bir göz atalım. 1. Kendi başarı şanslarını düşük görmek. Negatif düşünce kalıpları arasında en yaygın olanlarından biri, kendi başarı şanslarını düşük görmektir. Bu düşünce kalıbı, kişinin kendi yeteneklerine olan güvensizliğini yansıtabilir ve başarıya ulaşma şansını olumsuz yönde etkileyebilir. 2. Sürekli şikayet etmek. Sürekli şikayet etmek, olumsuz düşünce kalıplarının bir diğer belirgin örneğidir. Bu kalıp, kişiyi çevresindeki olumlu unsurları görmekten uzaklaştırabilir ve genel yaşam memnuniyetini azaltabilir. 3. Olumsuz beklenti ve karamsarlık. Olumsuz düşünce kalıpları, genellikle gelecekle ilgili olumsuz beklentilere neden olabilir.
Kişi, herhangi bir durumun kötü bir sonuçla sonuçlanacağını düşündüğünde, bu olumsuz beklentiler davranışları ve kararları da etkileyebilir. Olumsuz düşünce kalıplarıyla başa çıkma yolları. Farkındalık geliştirme, olumsuz düşünce kalıplarını tanımak ve farkında olmak, bu kalıplarla baş etmenin ilk adımıdır. Kendinize ve düşünce süreçlerinize dikkat ederek negatif düşünceleri belirleyebilirsiniz. Düşünceyi tersine çevirme. Negatif düşüncelerinizi yakaladığınızda onları pozitife çevirmeye çalışın. Olumsuz bir durumu daha olumlu bir bakış açısıyla değerlendirerek kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Olumlu hedef belirleme, hedeflerinizi olumlu bir şekilde belirleyerek başarıya odaklanabilir ve olumsuz düşünce kalıplarını azaltabilirsiniz. Küçük başarılarla ilerleyerek kendinizi motive edebilirsiniz. Olumlu çevre ve insanlarla iletişim, pozitif düşünce kalıplarını sürdürmek için olumlu bir çevre ve olumlu insanlarla iletişim kurmak önemlidir. İyi bir destek sistemine sahip olmak, olumsuz düşüncelerle başa çıkmada yardımcı olabilir. Negatif düşünce kalıpları hayatımızdaki zorlukları daha da zor hale getirebilir. Ancak bu kalıplarla başa çıkmak ve daha pozitif bir bakış açısı geliştirmek mümkündür. Kendinize nazik olun, farkındalık geliştirin ve olumlu düşünce kalıplarını güçlendirin. Sosyal medya bağımlılığı, dijital dünyanın gölgesinde kaybolmak. Günümüzde sosyal medya günlük hayatımızın önemli bir parçası haline geldi. Ancak bu dijital dünyanın cazibesine kapılmak ve sosyal medya platformlarına aşırı bağımlılık geliştirmek bir dizi olumsuz etki yaratabilir. Haydi sosyal medya bağımlılığının günlük yaşantımız üzerindeki etkilerini inceleyerek bu konuda bir bakış açısı kazanalım. 1. Gerçek dünya bağlantısının zayıflaması. Sosyal medya bağımlılığı insanları sanal dünyaya daha fazla yönlendirebilir. Bu da gerçek dünya bağlantılarını zayıflatabilir. Yüz yüze iletişimin azalması, duygusal bağların ve anlamlı ilişkilerin oluşturulmasını engelleyebilir. 2. Sosyal karşılaşmaların azalması, sosyal medya bağımlılığı, bireyleri gerçek yaşamdaki sosyal etkileşimlerden uzaklaştırabilir. Sanal dünya, arkadaşlarla yapılan yüz yüze buluşmaların yerine geçebilir. Bu da sosyal becerilerin zayıflamasına ve izolasyona yol açabilir. 3. Özgüvenin düşmesi. Sosyal medyada görülen mükemmel hayatlar başkalarıyla karşılaştırıldığında bireyde özgüven eksikliği yaratabilir. Takipçi sayıları, beğeni ve paylaşım sayıları üzerinden değer biçme eğilimi, bireylerin kendilerini sürekli olarak değersiz hissetmelerine neden olabilir.
4. Zaman yönetiminde sorunlar. Sosyal medya, zamanın hızla geçtiği bir dijital dünya sunar. Bağımlılık, kişinin gerçek dünyadaki sorumluluklarından uzaklaşmasına ve zaman yönetiminde sorunlar yaşamasına neden olabilir. Bu durum, iş, okul ve kişisel gelişimle ilgili hedeflere odaklanmayı zorlaştırabilir. Sosyal medya bağımlılığından kurtulma yolları. Bilinçli kullanım. Sosyal medyayı bilinçli bir şekilde kullanmak önemlidir. Belirli zaman dilimlerinde kullanımı sınırlamak ve bu süre zarfında gerçek dünyaya odaklanmak bağımlılığı azaltabilir. Sosyal medya detoksu, düzenli aralıklarla sosyal medya detoksu yapmak, zihinsel sağlığı ve gerçek dünya bağlantılarını güçlendirebilir. Hedef belirleme, sosyal medya kullanımının belirli bir amacı olmalıdır. Amaçsızca geçirilen zaman bağımlılığa yol açabilir. Hedef belirlemek daha bilinçli bir kullanımı teşvik edebilir. Gerçek dünya iletişimi, sosyal medya yerine gerçek dünyada sosyal etkileşimlere daha fazla odaklanmak, duygusal bağları güçlendirebilir ve özgüveni artırabilir. Bilinçli izleme, sosyal medyada görülen içerikleri daha bilinçli bir şekilde izlemek, karşılaştırma ve olumsuz duyguları azaltabilir.